Yine bir sanat eserinin estetik değer kazanabilmesi için hiçbir çıkar düşünmeden o objeden haz duyan ve onu takdir eden estetik sujelerin bulunması gerekecektir. Birazdan temel kavramlarımızda yine obje, suje kavramlarını daha detaylı bir şekilde inceleyeceğiz. Bakıyoruz, obje dediğimiz unsur sanata konu olan nesne ya da varlıktır. Obje nesnedir yani. Suje dediğimiz ise sanatla ilgilenen, sanattan anlayan kişi diyebiliriz. Peki yine dediğimiz gibi sanatla ilgilenirken belli bir tavır sergilemekteyiz. Belli bir haz almaktayız. Sanatla uğraşan ve ondan anlayan kişinin sanat eserine karşı gösterdiği tavırdır. Haz dediğimiz nokta ise estetik bir öznenin estetik bir tavırla yine o nesneye yaklaşması sonucunda duyduğu heyecandır, duygudur. Yargı nedir peki arkadaşlar? Estetik yargı, öznenin sanat eseri hakkında güzel veya hoş olduğu yönünde bir yargıda bulunmasıdır. Güzellik dediğimiz kavram zaten bir beğeni yargısıdır, öyle değil mi? Yine ilerleyen aşamalarda güzelliğin filozoflara göre tanımlamaları ya da neye göre güzel olduğu ya da gerçekten bu güzelliğin bir standardı var mı, güzellik nedir gibi sorulara da biz cevap arayacağız. Hoş dediğimiz nedir? İnsanın duygularını okşayan güzelliktir açıkçası. Zevk veren, beğenilendir. Yüce dediğimiz büyük, ulu, ulvi, hayranlık uyandıran, ulaşılması zor olan şeydir. Sanat eseri yine sanatçının yaratıcılık ve ustalık sonucu ortaya çıkardığı eserdir. Taklit sanatçının bir şeyi benzetme yoluyla eserine aktarmasıdır. Yani doğada gördüğü bir şeyi ne yapabilir? Resmedebilir. Ya da onu bir melodiye dökebilir. Öyle değil mi? Ya da bunu roman yazıyorsa romanına konu edinebilir. Bunu benzetme yoluyla eserine aktarma etkinliğidir. Yine sanatı açıklayan çeşitli felsefi görüşlerimiz bulunmakta. Ne diyebiliriz? Örnek olarak taklit olarak sanat, az önce üzerinde durduk. Taklit olarak sanat diyeceğiz bizler. Daha sonrasında yaratma olarak sanat ve oyun olarak sanat olmak üzere 3 başlık altında sanatı inceleyeceğiz.
Taklit olarak sanat, bu yaklaşıma baktığımızda sanatçı gerçeklikte, yani doğada var olan bir şeyi eserinde taklit etmekte. Burada esas olan sanatçının ele aldığı konuyu iyi yansıtmasıdır. Takdir edersiniz ki temsilcileri de kim? Platon ve Aristo ön plana çıkmakta. Yine ne yapıyor taklit olarak sanat? Doğada var olan güzelliği, düzeni ve ahengi kopya etmekte. Bu kurama göre sanat, sanatçının gerçekliği, hakikati ile gördüğü bir nesneyi veya durumu taklit etmesiyle ortaya çıkan bir ürün olmakta. Sanatçı doğada veya gerçeklikte gördüğü düzeni, ahengi yaptığı eserle taklit etmeye çalışıyor. Doğayı taklit eden ve kopyalayan sanatçı gerçekliği de aslında ne yapıyor? Kopyaladığını sanıyor. Özellikle Platon'un biliyorsunuz kavramlarında ortaya çıkan bir durumdu bu. Bu da yine temsilcisi olmasını kaçınılmaz kılmakta. Bu kuramdan bir sanat eserinin güzelliği taklit ettiği nesneye ne kadar benzediğine bağlı olmakta. Aynı şekilde bir sanat eseri de duyusal nesneyi ve onun aracılığıyla ideanın kendisini ne kadar başarılı olarak taklit ederse o kadar başarılı olacaktır. Taklit kuramına göre sanatçı taklit ettiği nesnenin yanı sıra kullandığı araca göre de ne yapacaktır? Sanat çeşitlerini belirleyecektir. Yani dediğimiz gibi şiir ile edebiyat söz aracılığıyla, müzik ne yapıyor? Ses aracılığıyla, resim ise yine renk ile doğadaki nesneleri taklit etmekte. Platon'dan bahsetmiştik arkadaşlar. Biz Platon'la ilgili neyi biliyoruz? Özellikle güzelliğin bir idea olduğunu. Ona göre neydi? Bir idealar evreni vardı. Bir de görünüşler evreni vardı, değil mi? Duyularla birlikte görünüşler, gerçekler evreni ve idealar evreni diye ikiye ayırıyordu bunları. Sanatçı duyular dünyasında, yani görünüşler evrenindeki nesneleri taklit etmekte. Fakat Platon'a göre duyular dünyasındaki varlıklar gerçek değil. Yani bu görünüşler dünyasındaki varlıklar gerçek değil. Neydi? Hepsi idealar evreninin bir kopyasıydı, bir taklidi ve bir yansımasıydı. O yüzden de burada oluşan eser iyi ve gerçek sanat eseri de sayılmayacaktır. Ona göre gerçek sanat eseri idealar dünyasındaki varlıkları taklit etmekle ortaya konabilecektir. Yine söyleyelim, idealar dünyasındaki varlıkları taklit etmekle ortaya çıkacaktır.
Çünkü idealar dünyasındaki varlıklar gerçek varlıklardı. Görünüşler evrenindekiler ise onun neydi? Kopyasıydı. Yani sanatçı görünen evrendeki güzeli değil de güzelin ideasını taklit etmelidir. Sanatçı güzel ideasını taklit edebildiği ölçüde de ne olacak? Eseri gerçek ve iyi bir sanat eseri sayılacaktır. Yine bir diğer temsilcimiz kim? Aristoteles. Nedir arkadaşlar? Aristo'ya göre güzellik matematiksel olarak orantılı ve ölçülü olandır. Sanatçı doğayı taklit ediyor ama nesneleri oldukları gibi değil, olmaları gerektiği gibi yansıtmalıdır. Yani bu yönüyle sanatın ahlaki bir yönü vardır Aristo'ya göre. Çünkü sanatçı sanat eserini oluştururken yoğun duygular yaşayarak ruhunu arındıracaktır. Bu öznel bir etkinlikti değil mi? Ne yapıyor sanatçı? Bir eser ortaya koyuyor ve orada ruhunu arındırıyor. Müzik yaptığında kendisini dinlendiriyor. Resim yaptığında yine olabildiğince özgünlüğünü ortaya koyuyor. Bu da işte Aristo'ya göre doğadaki eksikliğin tamamlanmasıdır. Ancak o zaman sanat yapıtı değerli olacaktır. İkinci başlık olarak ne demiştik? İlkinde taklit olarak sanattan bahsettik. İkinci olarak da yaratma olarak sanat diyoruz arkadaşlar. Yaratma kuramına göre aslında sanatçı doğayı taklit etmiyor. Taklit kuramında taklit ettiğini söyledik değil mi? Yaratma kuramında ise o mükemmelin peşinde, bunun üzerinde duruyor bu kuramda. Yani doğada mükemmellik yoktur. Sanatçı bu yüzden kendi yeteneğiyle, hayal gücüyle mükemmeli oluşturmalıdır. Mükemmellik yoktur dedik ve mükemmelliği arayan sanatçı da doğada var olmayan bir şey yaratmalıdır. Tamam. Yani yaratma kuramına göre doğada bir mükemmellik yok ve sanatın amacı güzeli, mükemmeli ortaya koymaksa doğada var olmayan bu mükemmelliği yaratmalıdır. Yine mükemmelliği ve ideali sanatçı hayal gücünü kullanarak ve yaratıcı yanını kullanarak ortaya çıkartmalıdır. Temsilcileri arasında biz özellikle Cross'u görüyoruz ve Schelling'i görüyoruz. Şimdi bunların da detaylı olarak neler dediğine bakalım.
Ne diyor Cross? Ona göre sanat eseri sanatçının hayal gücüyle olup bitendir. Yani sanat eserinde yaratma sadece o sanatçıya aittir. Çünkü sanatçı eserini oluştururken yaşadığı duyguları bir daha yaşayamaz ve aynı duyguları bir başkası da aynen yaşayamayacaktır. Yani bir şeyi ortaya koyarken ilk yaşanan hazla sonrasında yaşanan haz sanatçı için aynı olmayacaktır. Yine bu yaşadığı, yani o sanatçının yaşadığı o hazzı da aynen hiç kimse yaşayamayacaktır. Bu bir kereye mahsus ve eşsiz bir güzelliktir diyebiliriz. Cross böyle düşünüyor. Schelling ne diyor? Ona göre insanın yaşadığı çağ ve toplum sanatçının sanat yapısını oluşturmasında etkilidir. Ne diyor? Yani toplumdan ve çağdan bağımsız bir sanat eseri oluşturulamaz. Mutlaka ki toplumdaki kültürel olaylardan, toplumsal olaylardan, işte siyasetinden, edebiyatından bağımsız bir eser ortaya koyamayacaktır. Bu sebeple de toplumda yaşanan olaylar aynen bir daha tekrar edilemez. Bundan dolayı sanat eserleri birbirine benzeyemez. Yani Schelling'e göre de sanat eseri tek ve eşsizdir. Üçüncü yaklaşımımız ise oyun olarak sanat. Ne diyor oyun olarak sanat bize? İnsan günlük hayatından duyu ve akıl kıskacından kuşatılmış bir varlıktır. Yani bu yüzden insan içinden geldiği gibi değil, şartların gerektirdiği davranışlarda da bulunabiliyor. Ama bu oyun oynayan insan için tek amaç oyunun kendisidir. Yani gördüğünüz gibi sanatla oyun arasında bir benzerlik kurmaya çalışıyor bu yöntem. Her iki etkinlik yarar amacı güdülmeden yapılıyor. Öyle değil mi? Oyun oynadığımızda da biz bir yarar amacı gütmüyoruz. Yine sanatsal bir faaliyet yaparken ya da sanat eseri ortaya çıkartırken de bir yarar amacı gütmüyoruz. Az önce bahsettik. Yarar amacı güden etkinlik neydi peki? Zanaattı değil mi? Sanatla farkı buydu zaten. Yarar amacı gütmesi onu zanaat yapmaktaydı. Her ikisi de insanı gündelik yaşamın sıkıntılarından kurtarıyor, kaygılardan uzaklaştırıyor ve insanın adeta kendisini unutmasını sağlıyor. Her ikisi de dış dünyaya, yani hayal dünyasına yönelmeyle olmakta. Bu da insanın dünya içinde bir özgürlük alanı oluşturmasına katkı sağlıyor arkadaşlar.
Schiller var temsilcileri arasında. Ona göre insan oynadığı sürece insandır. Schiller'a göre insan gerçek özgürlüğe ancak sanat yoluyla ulaşabilecektir. İnsan sanatla uğraşırken kendini zamandan koparılmış gibi hisseder çünkü. Bu ise yine biz oyun oynarken nasıl ki zamanın nasıl geçtiğini anlamayız, değil mi? Bu sebeple zaten oyun olarak sanat metoduyla inceliyor. Sanata o yüzden bu şekilde yaklaşıyor. Nasıl ki zamanın nasıl geçtiğini anlamıyorsak sanatta da bunu yapmaktayız. Biz insanlığımızın buradan dış kuvvetlerin darbesine maruz kalmamış denecek kadar saf ve tam olarak ortaya çıktığını anlayabiliriz. Arkadaşlar bu ders özet geçmek gerekirse genel olarak ne yaptık? Estetik ile sanat felsefesinin farklarını ortaya koyduk, benzerliklerini ortaya koyduk. Daha sonrasında sanata farklı yaklaşımlardan ve bunların temsilcilerinden bahsettik. 3 tane yaklaşımımız vardı, öyle değil mi? Taklit olarak sanat, yaratma olarak sanat ve oyun olarak sanat. Taklit olarak sanatta temsilci olarak kimden bahsettik? Platon ve Aristoteles. Daha sonrasında yaratma olarak sanatta kimlerden bahsettik temsilcisi olarak? Kroos ve Schelling üzerinde durduk. Oyun olarak sanatta ise bizim karşımıza Scheler çıktı. Bu derslik sizlere bahsedeceğim kısım bu kadar. Önümüzdeki derste görüşmek üzere. Hoşça kalın.